Merhaba, ben İbrahim Halil Özçakır. Elektrik Elektronik Laboratuvarı iki Kapı Zili Projesi. Projenin e, simülasyon çizimi ve çalışmaya hazır son hali verilmiştir. Projede kullanılan malzemeler U M altmış altı e, Melody entegresi, B C beş yüz kırk yedi transistör, iki yüz yirmi ohm direnç. Bu direnç e, entegrenin çıkış bacağına bağlanacaktır, entegrenin zarar görmemesi için. sekiz ohm hoparlör, bas bırak anahtar, üç volt pil, bir buçuk volt piller seri şekilde bağlanacaktır. Bakır plaket, yolların çizilmesi için asetatlı kalem, aseton, tuz ruhu, hidrojen peroksit. Devrenin yapım aşaması. Önce malzemeler bir araya toplandı. Sonra bakır plaketin yüzeyi aseton ile temizlendi, herhangi bir kir kalmaması için. Asetatlı kalem ile e, devrenin yolları çizildi. Sonra bir e, kabın içine e, bir ölçek hidrojen peroksit, üç ölçek tuz ruhu olacak şekilde asit banyosu hazırlandı ve bakır plaket asit banyosuna atıldı. Bakır plaket eridikten sonra e, asit banyosundan çıkarıldı ve e, su ile temizlendi. Sonra e, geriye kalan e, asetatla çizilmiş e, yolların temizlenmesi için e, aseton kullanıldı. Sonra parçaların yerleştirilmesi için e, küçük bir matkap yardımı ile e, bakır plaket delindi. Parçalar yerleştirildikten sonra e, lehim işlemi tamamlandı. Şimdi devrenin e, çalışma videosunu izleyelim.
Ben İbrahim Halil Özçakır. Elektrik Elektronik Laboratuvar iki Kapı Zili devresi için bu videoyu çekiyorum. Kapı zili devresinde U M altmış altı Melody entegresi ve B C beş yüz kırk yedi N P N transistör kullanılmakta. E, ayrıca devrede görüldüğü gibi sekiz ohm hoparlör kullanılmakta ve devrenin güç kaynağı ise üç volt pillerle sağlanmaktadır. Devremiz burada görüldüğü gibi bas çek anahtar ile çalışmaktadır. Şimdi devremizi çalıştıralım.